Belki de seni en çok kıran, seni en çok tanıyan kişiydi. O gece yüzüne bakamadığın an geldi. Aynada duran o yabancı sendin ama sen değildin. Gözlerinin dibinde binlerce kırık cam parçası vardı. Her biri kaybettiğin bir parçanı yansıtıyordu. Kalbinin en derin köşelerinde saklı tuttuğun o acı birden bütün vücudunu kapladı. Selamun aleyküm, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. İnsanın en büyük düşmanı kendi iç sesinin sustuğu andır. Sen de o suskunluğun içinde kaybolmuştun. Sevdiğin kişi seni terk etmemişti aslında. O sadece sende zaten var olan boşluğu göstermişti. Ruhunun en karanlık yerlerinde yaşayan o korku artık yüzüne çıkmıştı. Mevlana der ki, yaralar ışığın içeri girdiği yerlerdir. Ama sen o yarayı görmek istemiyordun. Çünkü o yara senin gerçek yüzündü. O kişi seni kırmamıştı. O sadece zaten kırık olan şeyi göstermişti. Gecenin derinliklerinde tek başına otururken hissettiğin o boşluk, o sadece onun yokluğu değildi. O, senin kendi varlığınla kurduğun savaşın sesiydi. Yıllardır kaçtığın gerçek nihayet seni bulmuştu. Nefes al, derin bir nefes. Ve şu soruyu sor kendine. Bu acı gerçekten ondan mı geliyor, yoksa sen çoktan kendi kalbinde mi taşıyordun? Çünkü bazen seni en çok seven insan, seni en çok acıtan da olur. Bu yolculukta yalnız değilsin ama bu yolculuğu yalnız yapman gerekiyor. Sabahın ilk ışıkları pencerenin camına değdiğinde fark ettin. Gecenin verdiği acı, gündüzün gerçekliğinde bambaşka bir anlam kazanmıştı. Ağlamadığın için kendini suçluyordun. Sanki kalbindeki o derin kuyu artık su bile tutmuyordu. Duygularının donduğu o an, belki de ruhunun ilk kez nefes aldığı andı. Mevlana'nın sözleri kulağında yankılanıyordu. Acı olmadan olgunluk olmaz. Sen o olgunluğa hazır mıydın, yoksa hala o eski benliğine tutunmaya çalışıyor muydun? İçindeki o ses, o tanıdık ses artık farklı konuşuyordu. Yıllardır sen yeterli değilsin diyen o ses şimdi başka bir şey söylüyordu. Belki de yeterli olmaya çalışmak asıl sorundu. Bu cümle zihninde bir şimşek gibi çaktı. Ayağa kalktın. Adımların ağırdı ama kararlıydı. Mutfağa gittin, su içtin. O soğuk su boğazından geçerken sanki ruhunun derinliklerindeki susuzluğa da değdi. Ne zamandır kendini ihmal etmiştin? Ne zamandır kendi varlığından kaçmıştın? Elindeki bardağa baktın. Berraktı, temizdi. Sen de bir zamanlar böyle berrak mıydın? Yoksa bu bulanıklık zaten senin doğan mıydı? Şems-i Tebrizi'nin bir sözü geldi aklına. Sen kendini bilmezsen başkası seni nasıl bilecek? Belki de o kişinin seni terk etmesi aslında seni kendine döndürmek içindi.
Belki de evren sana en acı veren hediyeyi vermişti. Ama bu hediyeyi açmaya hazır mıydın? Oturduğun o koltuğun kolları yıllarca hangi gözyaşlarına tanık olmuştu? Sen fark etmesen de her gece burada oturup beklemiştin. Neyi beklediğini bilmiyordun ama bekliyordun. Telefonunun çalmasını mı, kapının çalınmasını mı, yoksa kendi sesinin geri gelmesini mi? İçindeki o çocuk, o küçük, korkmuş çocuk nihayet konuşmaya başlamıştı. Yıllardır susturduğun o ses şimdi fısıldıyordu. Ben buradayım, ben hep buradaydım. O çocuğun korkusu neydi? Terk edilmek mi? Yoksa hiç sevilmemek mi? Gazali'nin bir sözü vardı. Kalbini temizleyene kadar Tanrı'yı göremezsin. Sen kalbini ne ile kirletmiştin? Başkalarının beklentileriyle mi? Kendi yalanlarınla mı? Aynanın karşısına geçtin yeniden. Bu sefer kaçmadın. Gözlerinin içine baktın. O gözlerde gördüğün yorgunluk sadece uykusuzluktan değildi. O, ruhunun yorgunluğuydu. Kaç yıldır kendi olmaya çalışmıyordun? Kaç yıldır başkasının sevgisini kazanmak için kendi sevgini ihmal etmiştin? Parmaklarınla yüzünün çizgilerine dokundun. Her çizgi bir hikayeydi. Gülümseyen çizgiler, ağlayan çizgiler, düşünen çizgiler. Hangileri gerçekten senindi, hangileri başkaları için çizmiştin? O an içinde garip bir huzur doğdu. Sanki yıllardır taşıdığın o ağır yük birden hafiflemişti. Belki de kayıp değildin, belki de sadece yanlış yerde arıyordun kendini. Nefesini duyabiliyor muydun? O sessiz nefes senin en samimi arkadaşındı. Hiç terk etmemişti seni. Acaba kendini dinlemeyi ne zaman unutmuştun? Sessizlik içinde kendine söylediğin o cümle belki de hayatının en dürüst anıydı. Ben de onu terk etmiştim, çok daha önce. Bu itiraf kalbinin derinliklerinden çıktı. Ses tellerin titredi ama kimse duymadı. Sadece sen duydun. Ve bu yeterliydi. Çünkü en zor itiraflar kendimize yaptığımız itiraflardır. Onu suçluyordun ama gerçek şu ki sen çoktan gitmişti. Bedenin oradaydı, gülümsemen oradaydı, sözlerin oradaydı. Ama sen, sen neredeydin? Hangi hayal dünyasında kaybolmuştun? Hangi korkular seni oradan almıştı? Yunus Emre'nin dizelerini hatırladın. Ben yürürüm yane yane, içime sızar acı. Sen de yıllarca yane yane yürümüştün. Ama o acıyı hissetmemeye çalışmıştın. Uyuşturmuştun kendini, uyuşturmuştun. Meşgul olmakla, başka şeylerle, başka insanlarla. O kişinin gözlerindeki hayal kırıklığını şimdi anlıyordun. O, senin gerçek halini arıyordu. Sen ise ona maskeler sunuyordun. Güzel maskeler, başarılı maskeler, mükemmel maskeler. Ama maske, sonuçta maske.
Ellerini kalbinin üzerine koydun. Atışını hissedebiliyor muydun? O sessiz ritim senin gerçek melodindi. Hiç dinlemiş miydin onu? Hiç sormuş muydun, sen ne istiyorsun? İçindeki o korku, artık adını koyabiliyordun ona. Kendinin olmaktan korkuyordun. Çünkü kendinin olursan belki de kimse seni sevmeyebilirdi. Ama şimdi anlıyordun, kendinin olmadığında zaten kimse gerçek seni sevmiyordu. Bu aydınlanma acı veriyordu ama aynı zamanda özgürleştirici de. Ya gerçek sen, sevilmeye değer bir insansan? Ruhunun ortasında bir kuyu var ama su çekmeyi bilmiyorsun. O an geldi. O an ki bütün duvarlar çöktü. Yıllardır inşa ettiğin o güçlü kale bir anda kum tanesi oldu. Çünkü anladın ki o kale seni korumuyordu, o kale seni hapsediyordu. Ben varım diye haykırmak istedin ama sesini çıkaramadın. Çünkü o haykırış aslında yıllardır içinde bastırdığın çığlıktı. O çığlık şunu söylüyordu: ben buradayım, ben gerçeğim, ben sevilmeyi hak ediyorum. Gözyaşların geldi nihayet. İlk damla o donmuş göl yüzeyini kırdı. İkinci damla o kırıktan içeri süzüldü. Üçüncü damla, üçüncü damla artık sel olmuştu. Sen ağlıyordun ama bu sefer farklıydı. Bu gözyaşları temizliyordu seni. Mevlana'nın o sırrı şimdi anlıyordun. Gözyaşı ruhun dilini konuşur. Senin ruhun konuşmaya başlamıştı nihayet. Yıllardır susmuş olan o ses şimdi şarkı söylüyordu. Eğer burada hala bizimlesin, yorumlara şunu yaz: ruhum yolu biliyor. Çünkü biliyorsun, her zaman biliyordun, sadece korkuyordun o yolu yürümeye. Şimdi ise ayakların o toprakta duruyor, çıplak ayakla, çıplak kalple, çıplak ruhla. Bu videoya bir beğeni bırak, çünkü bu beğeni senin kendine verdiğin ilk hediye olsun. Kanalıma abone ol, çünkü bu yolculuk daha yeni başlıyor ve sen artık yalnız yürümeyeceksin. İçindeki o kuyu artık dolmaya başlamıştı ve sen nihayet su çekmeyi öğreniyordun. Ama bu daha sadece başlangıçtı. Sabah ışığı yüzüne değdiğinde farklı bir insan olduğunu hissettin. Dün gecenin gözyaşları ruhunda yeni kanallar açmıştı. Sanki içindeki o eski nehir artık başka bir yönden akıyordu. Kalbindeki o donmuş topraklar yavaş yavaş çözülmeye başlamıştı. Ayağa kalktın. Bu sefer ayak seslerinin ritmi farklıydı. Daha yavaştı ama daha emin. Sanki her adımda kendi ayak izini bırakıyordun. Başkasının izinden değil, kendi izinden yürüyordun.
İçindeki o korku hala oradaydı. Ama artık o korku dev bir canavar değildi. Küçük, titrek bir çocuktu. Ve sen onunla konuşmayı öğreniyordun. Korkma, diyordun ona. Ben buradayım, ben seni koruyacağım. Şems-i Tebrizi'nin o sözü kulaklarında çınlıyordu. Kırılmak, aydınlanmanın ilk adımıdır. Sen kırılmıştın. Ama bu kırılış yeni bir kapı açmıştı. O kapının ardında hiç görmediğin bir dünya vardı. Kendi dünyandı. Ellerini açtın, avuçlarının içine baktın. Bu eller ne kadar şey yapmıştı. Ne kadar şey inşa etmişti başkaları için. Şimdi ise bu eller ilk kez kendisi için çalışmaya hazırlanıyordu. Nefes aldın. O nefes sadece oksijen değildi artık. O nefes yeni hayatın ilk nefesiydi. İçindeki o boşluk artık korkulacak bir şey değildi. O boşluk doldurulacak bir alan değildi. O boşluk genişleyecek bir evrendi. Sen bir gök kubbesin ve henüz yıldızların yerleşmesini bekliyorsun. Hangi yıldız ilk ışınını yakacak? İçindeki o sessizlik artık müzik olmuştu. Günler geçiyordu ama her gün farklı uyanıyordun. Sanki her sabah dünkü beninden biraz daha uzaklaşıyordun. Bu uzaklaşma korkutucu değildi. Bu evrimdi. Kelebeğin kozasından çıkışı gibi. O kişinin yokluğu artık bir eksiklik değildi. Bir boşluk değildi. O yokluk senin varlığının daha net görünmesini sağlıyordu. Sanki yıllardır önünde duran bir perdeydi o kişi, şimdi o perde kalkmıştı. Mevlana'nın dizelerini mırıldanıyordun. Ölmeden önce ölmelisin ki ölüm sana dokunmasın. Sen ölmüştün, eski ben ölmüştü ve bu ölüm en güzel doğumdu. Aynaya bakmak artık acı vermiyordu. Çünkü gördüğün yüz tanıdık gelmeye başlamıştı. O yabancı ifade gitmişti. Yerine meraklı, şefkatli, canlı bir bakış gelmişti. Kendi gözlerinin içinde eski bir dostunu yeniden bulmuş gibi hissediyordun. İçindeki o çocuk artık korkmuyor, oynuyordu. Hayal kuruyordu, gülüyordu. Sen ona zaman ayırmaya başlamıştın. Onunla konuşuyordun, ona soruyordun. Sen ne istiyorsun bugün? Sokaklarda yürürken fark ettin. İnsanların yüzlerine bakıyordun artık. Daha önce hiç fark etmediğin detayları görüyordun. O yaşlı adamın gülümsemesini, o genç kızın heyecanını, o annenin şefkatini. Belki de dünya hep böyleydi. Belki de sen görmeyi unutmuştun. Şimdi ise her şey daha canlı, daha gerçek görünüyordu. Bu yeni gözler sana neler gösterecek? Ruhundaki o eski kitapları okumaya başladın. Sayfalar sararmıştı ama yazılar hala okunabilirdi. Her satır unuttuğun bir hayalin iziydi. Her kelime bastırdığın bir arzunun sesi. İçinde saklı kalmış nice hikaye vardı. Sen onları yazmayı ne zaman bırakmıştın?
İbn Sina'nın bir sözü geldi aklına. Ruh, kendi doğasına döndüğünde huzuru bulur. Sen kendi doğana dönüyor muydun, yoksa hala başkasının doğası olmaya çalışıyor muydun? O akşam elimle bir mektup yazdın, kendine yazdın. Sevgili ben diye başladın. Bu kelimeler kağıda döküldükçe içinde garip bir sıcaklık doğuyordu. Ne zamandır kendine sevgili demiyordun? Ne zamandır kendi en iyi arkadaşın değildin? Mektubunda yazdın. Seni affediyorum. Mükemmel olmaya çalıştığın için seni affediyorum. Başkalarının sevgisini kendi sevginden üstün tuttuğun için seni affediyorum. Kendi sesini susturduğun için seni affediyorum. Her cümle kalbindeki düğümlerden birini çözüyordu. O düğümler öyle sıkıydı ki çözüldüklerinde nefes almayı bile değiştirmişti. Daha rahat nefes alıyordun. Gecenin derinliklerinde ilk kez kendi şarkını mırıldandın. Sözsüz bir şarkıydı, sadece kalbin tarafından yazılmıştı. O melodi tam olarak senin frekansındaydı. Evrenle uyum içindeydin. Yıldızlara baktın pencereden. Onlar ne kadar uzaktı ama ne kadar yakın hissediyordun onları. Belki de mesafe sadece zihnin bir oyunuydu. Sen de bir yıldızdın ve parlamaya hazırdın. Ama önce kendine ne söyleyecektin? O sabah uyandığında dünya başka türlü kokuyor gibiydi. Aynı oda, aynı yatak, aynı pencere. Ama artık aynı sen değildin. İçinde yaşayan o yabancı gitmiş, yerini gerçek sahip almıştı. Kendi evinde ilk kez misafir değil, ev sahibi hissediyordun. Yunus Emre'nin o mısraları dudaklarında. Benim adım aşk adı, gelmişem bu can evine. Sen de gelmiştin, kendi can evine gelmiştin. Kapıdan girmiş, eşyaların tozunu almış, pencereleri açmıştın. O kişinin fotoğrafına baktın son kez. Ama bu sefer öfke yoktu, kırgınlık yoktu. Sadece şükran vardı. Çünkü anlamıştın, o, senin hikayendeki en önemli karakterdi. Kötü değil, iyi değil, gerekli. Tam da zamanında gelmiş, tam da zamanında gitmişti. Acaba o şimdi nerede diye sordun kendi kendine. Ama daha önemlisi ben şimdi neredeyim sorusuydu. Sen artık bekleme odasında değildin. Sen artık hayatının ana sahnesindeydin. İçindeki o ses artık fısıldamıyordu, konuşuyordu. Net, açık, kararlı bir sesle konuşuyordu. Ve ilk cümlesi şuydu: artık başlayabiliriz. Neye başlayabiliriz? Bu sorunun cevabı henüz belirsizdi. Ama o belirsizlik artık korkutucu değildi, heyecan vericiydi. Çünkü belirsizlik sonsuz olasılık demekti. Elindeki o eski günlük ilk boş sayfayı açtın, kalem eline aldın ve yazmaya başladın. Bugün gerçek hikayem başlıyor. Ama hikayenin ilk cümlesi ne olacaktı? Bu sorunun cevabı belki de hayatının geri kalanını şekillendirecekti. Ve o gün geldi ki, aynaya baktığında tanımadığın yüz kendindi.
Aynanın karşısında duran o insan başkası değildi artık. Sendin. Tam anlamıyla sen. Hiçbir maske, hiçbir role, hiçbir beklenti. Sadece sen. Ve ilk kez bu yeterli geliyordu. Hatta fazlasıyla yeterliydi. Mevlana'nın o son sırrı nihayet açılmıştı. Sen kendini sevdiğinde Tanrı da seni sever. Bu sözü anlamak için neredeyse bir ömür geçmişti. Ama şimdi anlıyordun. Çünkü kendi kalbindeki o ışığı yakabilmiştin. Kapıya doğru yürüdün, elinle kapı kolunu tuttun. Bu kez dışarı çıkacaktın ama farklı biri olarak. İçinde taşıdığın o eksiklik hissi yoktu artık. Yerine tamlık vardı. Bir bütün insandın. Kapıyı açtığında rüzgar yüzüne çarptı. O rüzgar yeni başlangıcın nefesiydi. İlk adımını attın, sonra ikincisini. Her adımda yeni bir hikaye yazıyordun. Cebinden çıkardığın o eski anahtarı attın çöpe. Artık eski kilitlere ihtiyacın yoktu. Çünkü kendi kapıların, kendi anahtarların vardı. Ve o anda anladın, seni en çok kıran kişi aslında seni kurtarmıştı. Sokaklarda yürürken arkandan gelen adım seslerini duydun. Döndün, kimse yoktu. O adım sesleri senin kendi yankındı. İlk kez kendi ardından gelen birisi vardı. Kendinin. Ve bu hikaye burada bitmiyor. Çünkü sen artık başlıyorsun. Ruhundaki o anahtar hangi kapıyı açacak?